Selamlar arkadaşlar. Teknolojik ürünlerle ve oyunlarla alakalı özgün içerikler hazırladım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Severed Steel isimli oyunu inceleyeceğiz. Steam Next Fest haftasındayız. Yani bu ne demek? E, yeni oyunların festival diyebiliriz kısacası. Önümüzdeki dönemde çıkacak, tabi bugün itibariyle önümüzdeki dönem belki çoktan çıkmıştır. E, önümüzdeki dönemde çıkacak oyunların e, ufak kesitlerini oynayabildiğimiz, demolarını oynayabildiğimiz bir hafta, bir festival. İşte bu festivalle beraber oyunu alıp almayacağımıza, e, atıyorum işte nasıl bir tecrübe edinebileceğimize dair bilgiler edinebiliyoruz. Bu arada oyun Türkçe gördüğünüz gibi. Belki de bir Türk oyundur, onu bilmiyorum. Grafikler, grafikler olunabildiğince yüksek olursa yıkımı azalt falan değil de. Yani maksimum kare hızı yüz kırk dört olsun. Ekran yüz kırk dört hertz. Tam ekran. Tamam ya, zaten bence şey oldu yani, çok ayar yapmamıza gerek yok. Şimdi hikayeden ziyade arcade'e mi baksak? İlk hikayeye bakalım bize de ufak bir. Deneyimi biraz daha nazikti. Düşman hassasiyeti tepki süresi azaltılmış. Hasarlıktan sonra biraz daha fazla dokunulmazlığa sahip olursunuz. Çok kez öyle bizim ancak zaferi. Ya biz normal temperli çelik dediğine oynayalım da. Hani orta zorluk herhalde bu çiğ başlangıç seviyesi bu. Aha, ne oldu lan? Hızlı bir oyun. Ha, bir daha C T R L basarsan diyor hızlı kalkarsın. Aç lan. Niye level yüklemesi oluyor ki ya? O kadar da ilerlemedik. Ha, vura vura açıyoruz mu lan? Vura vura açacağız artık, ne yapacağız? Garip bir mekanik. Oğlum bu kapı... Aa, bir dakika lan. Allah, öldük. Ama bir dakika, ben dalga geçmek için Q tuşuna mı bas? Ha ulan bu muymuş? O zaman ben buradan da geçerim. Tamam, ben bunu görmemiştim. Sorry.
Çok fazla mı yükleme oluyor, ben mi yanlış görüyorum? Biraz basit mekanikleri olan bir oyun gibi ya. Tamam, bunu anladım. Böyle yapacağım. Hop. Tamam. Bence iyi. Yani mekanikleri eğlenceli gibi olabilir ileride. Şu an pek şey yapamadım. Ne oluyor lan? Ha bir dakika, vuruyor bunlar bana. O zaman tabii. Allah. Aha silah aldım lan. Ha, böyle sağ tuşa basınca şeye giriyor. Ve nereden gideceğiz? Şu an sadece şeyi beğenmedim. Çok yükleme ekranı giriyor. Bu kadar oyun deneyimi biraz kesilmesi fazla gibi. Lan mermi bitti ha. Bakın şunu şöyle bir koyduk. Ha bakın ama böyle ufak tefek hareketler de yapabiliyoruz gibi. Tamam, şu eğlenceli, ona bir şey diyemem. Bakın mesela şimdi şöyle göstereyim. Gösteremedim. Tamam, bu eğlenceli olabilir belki. Ona bir lafım yok.
Güzel. Lan oğlum bu adamlar da bitmiyor ya. Ama ben de vuruyorum vuruyorum ölmüyor ki. Kapaktan gir derken lan ben oraya nasıl gireceğim? Yani bunu yapabileceğimden emin değilim. Ha bu mu lan? Oğlum Türkçesi biraz kötüymüş. Bu ne lan? Allah bu adamlar bizi deşer. Çok ama çok hızlı ya. Bu pompalıymış. Biraz valla benim de kafam karışıyor arkadaşlar şu an izliyorsanız. Öldük herhalde yani. Ölmüş olmamız lazım mantıken.
Yalnız şey güzel. Oturuyor yani böyle silah. Vuruş hissini ben beğendim o yüzden. Böyle vuruş hissi oturuyor öyle ama acaba bastan mı müzikten mi oturuyor onu anlayamıyorum tam. Şuraya gidiyormuşuz. Acil çıkış kapısından gir. Arada o videoyu da kontrol ediyorum arkadaşlar. Çok aşırı uzun olup sizi sıkmasın diye. Hani bu arada belki denk gelirsiniz. Ne yapıyor bu demeyin ondan sonra. Yine öldük. Ama hızlı olması iyi. Bu ne lan?
Lan yine öldük ya. Adrenalin artıyor herhalde, ondan ölüyoruz ama. Aa, bu tabancaymış. Gelen yok mu lan? Ama bu tarafa gel. Bu kodumu kodumu oturtuyor bu. O yüzden bununla devam ediyorum. Tabi headshot atmak lazım da. Bu bayağı güzel hissettiriyor. Lan dur dur. Belki de buradan değildir. Nereye gideceğiz ki acaba? Şöyle gitsem. Ulan buraya da gelmişim, temizlemişim ama. İşte burada nereye gideceğim de meçhul. Şu adamı öldüreyim. Burada adam yok. Burada da yok. Adam da yok ki. Ha bir dakika lan, bunları tam da kanki nereden çıkacağım? Bana onu da söyle. Ha şurada. Böyle girdik. Bakalım buralarda neler var. Açıl. Oğlum yine mi düşman? Bu bildiğiniz arkadaşlar saf aksiyon. Sen nesin abi?
Lan bu neymiş? Can nasıl kazanıyoruz acaba bu oyunda?
Sipariş verdiniz mi?
Hayır. Ama ben evde tekim zaten. Vallahi aha benim silahım yine geldi. Şu yavşağı vurayım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu zaten çok da uzatmanın mantığı yok. Şöyle durduralım. Bu arada biraz da müziği kısalım da. Telif melif yiyeceğiz yani, ondan korkuyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi daha fazla uzatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Daha çok zorlaştı çünkü demo. Ben şimdi bitiririm hızlı bir şekilde. Siz de isterseniz kendiniz deneyim edip videonun, yani daha doğrusu demonun sonunu getirebilirsiniz. Hem kendiniz de bir şeyler görmüş olursunuz böylelikle. Şu an büyük ihtimalle demonun yarısındayım. O demo haritasında gördüğüm kadarıyla. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu videoluk buraya kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Keyif alıp beğendiyseniz de like tuşuna basarak ve abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdi kendinize bakın. Hoşça kalın.